Şşt lan oyuncu. Şşt doktor.
Ha, tamam değil mi? Kayıttayız.
Evet hadi.
Efendim hoş geldiniz. Bugün kısa filmlerde kullanılan klişeleri inceleyeceğiz. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bunun için tabii ki bir laboratuvar oluşturduk. Yani en azından oluşturmaya çalıştık. Şimdi bunun için bir oyuncuya ihtiyacımız var. Gel. Bir yönetmene ihtiyacımız var. Bir tripod, bir kamera, bir de profesör. Yani o da benim zaten. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle her kısa filmde görebileceğiniz bir sahneyle başlıyoruz. Buyurun. Hadi geçelim. Gel. Şu lazım. Başka? Evet, bu yeterli. Gel. Al bakalım. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, piş. Piş, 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 piş. Şşş, kalksana. Akşam ne çalıştık?
Pardon hocam, pardon. Özür dilerim. Tamam.
Hadi bir daha. Yat, yat, yat.
Tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi çoğu film günün ilk saatlerinde başlar. Zaten karakterler uyanmazlarsa nasıl oynarlar? Karakterler hiçbir zaman akşama kadar uyumaz, hiçbir zaman akşama kadar evde yaydırmazlar. Peki bu neden böyledir? Neyse onu biz de bilmiyoruz. İkinci bölüme geçelim. Buyurun.